Ay baba geliyor.
Evet, kafasını deve kuşu gibi suyun içerisine batırıyor şimdi. Sanki çekemeyeceğim. Sanki böyle çıkmayacaksın hiç. Hanımefendi. Esma.
Ne?
Bakar mısın?
Bak ya istemiyorum.
Neden?
Ya.
Yüzünü görelim bir yüzünü.
Ya gel buraya.
Esma yahu.
Esma.
Of ya bir bırak bir bırak bir.
Yüzünü döndür Fatma.
Dönmüyor ki.
Döndür, döndür.
Batırırım.
Batır, batır.
<laughs> Batırıyorum.
Batır.
Ağzını tut, batırıyorum, batırıyorum. Tut.
Kamera çekiyorum, kamera. Haberin olsun. Kameraya çıktım. Bütün bu arkan dönükler kameraya çıktı. Şımarık.
Gıcık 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 gıcık. Ne?
Sensin gıcık.
Ya of be bırak bir bırak.
Ne oldu ki sana şimdi?
Ya salak yapma.
Üstten çekeyim biraz da. Azıcık da üstten çekeyim şöyle. Oh, şuna bak şuna. <laughs> Ne güzel oluyor böyle bu. Oh, ne yapıyorsun? Çok değişik bir görüntü oldu bu böyle. Biraz da şöyle ters çevirelim.
Of çekme beni çekme.
Hadi yüzün biraz da öyle çekeyim.
Kapat.
Tamam. Bugün Ağustos'un beşiydi. Baştan söylemeyi unuttum. beş Ağustos iki yüz, iki bin ondu bugün. iki yüz on değil. Bugün beş Ağustos iki bin on Perşembe. Birisi bir tarafa yüzüyor, birisi bir tarafa yüzüyor şimdi. Fatma'nın yüzmeyi öğrendiği artık kesinleşti.
Boğulurum. Ay salak.
Gıcıklardan birisi bir tarafa yüzüyor, birisi bir tarafa. Halbuki beraber yüzseler ikisini bir çekeceğim. Evet, çekim sona ermiştir sayın seyirciler.
Ya kapat Ay baba.
Bugünlük, bugünlük bu kadardır.